Merhaba arkadaşlar. Bugün bahçemizdeki kabakların tohumlarını çıkarma vaktimiz geldi. Şöyle göstereyim, bunları tohumluk ayırmıştım. Girit kabağı, tatlılık küçük bir kabağımız var, Jack Little, spagetti kabak, bir tane kornişon salatalık tohumum var, uzun yemeklik kabak var. Bakalım içinden neler çıkacak. Bu şekilde iki tanesini kestim. Bakın içindeki tohumlar yeniden filizlenmeye başlamışlar. Diğer kabaklarımı da açtım. Şimdi onları da göstereyim şöyle. İçlerini çıkartıyorum. Daha sonrasında da şu şekilde saç bonelerinin içine koyup çamaşır ipini asıyorum. Şu şekilde mandallıyorum. Orada kuruyorlar. Evet, tohumlarımı burada kurumaya bıraktım. Saç boneleriyle. Bunlar burada kuruya dursunlar. Böyle kalan